Schıller marka defibrilatörlerde monitör modunda nasıl açarız cihazı?
Hemen cihazımı açma tuşuna bastığımda otomatik olarak monitör modunda açılacaktır cihazım. Ekstra bir işlem yapmama gerek kalmayacak. Cihazım açıldığında monitör modunda otomatik olarak açılacaktır ve ekranda gördüğünüz parametreleri otomatik olarak bize verecektir. Hemen burada bir ekg sekmesi göreceksiniz. Hastanın nabzını, satürasyon değerlerini ve hastanın tansiyon değerini, end-tidal karbondioksit değerini bu parametreler üzerinde göreceksiniz. Burada iki derivasyon otomatik olarak göreceksiniz ve diğer traseleri de burada otomatik olarak görmüş olacaksınız.
12 derivasyonlu görüntüyü nereden görebiliriz hocam?
Hemen burada ekg yazan kısmı gördünüz. Bastığınızda 12 derivasyonlu kısmı görmüş olacaksınız. Ve otomatik yazdırma, manuel başlama gibi seçenekler sunacaktır size. Otomatik yazdırmada standart olarak kendi belirlediği bir konsepte standart uzunlukta gönderecektir. Manuel başlatmada da sizin istediğiniz uzun versiyonu çekmenize yardımcı olacaktır.
Peki hocam, 12 derivasyonlu görüntüyü alabilmek için göğüs elektrotları halihazırda cihazın kablo setine dahil mi yoksa biz bunu sonradan mı ekliyoruz?
Bütün cihazlarımızda olduğu gibi bu cihazda da öncelikle ekstremite derivasyonları üzerine entegre şekilde gelir ve bu ekstremite derivasyonlarını bağladığımız kablonun hemen yanında bir çıktı yer görürsünüz. Ekstra bağlamam gerekecek. Bağladığımda artık 12 derivasyonlu ekg çıktısı alabilirim.
İlgili ritim nabız analizini yaptıktan sonra nabızsız VF ve VT gibi ritimlerde şoklamak gerekebilir. Enerji verebilmek için bu cihazı nasıl kullanırız?
Cihazımın öncelikle hemen bu 12 kanal kısmından çıktım ve şurada enerji yazan kısma tıkladığımda bana manuel defibrilasyon işletimi başlatmak istiyor musunuz diye bir soru sordu. Hemen evet dedim. Cihazım otomatik olarak 150 jülde açıldı. Bu cihaz için kaşıkların üzerinde ne bir sternum apex yazısı ne de artı eksi tuşları mevcut. Ben bütün işlemlerimi cihazın üzerinden gerçekleştirmek durumundayım. Cihazın üzerinden burada 60, 90, 120, 150 ve 200 joule seçenekleri var. Ben 150 joule seçmiştim. Buradan farklı bir joule seçmek istiyorsam bu joystick yardımıyla bu işlemi gerçekleştirebilirim. Dediğim gibi kaşıklarımın üzerinde herhangi bir sternum ve apex emaresi olmadığı için bu kaşıkları sternum ya da apex ayrımı olmaksızın ikisini de aynı yerde kullanabilirim. Ve ayrıca bir şarj tuşu olmadığı için tek bir tuşa bastığımda örnek olarak göstereceğim. Şarj işlemini başlatacaktır. Şarj oluyor dedi ve bir müddet sonra bir ses verdiğini duyacağım. Evet, şoka hazır dedi ve ben uyarıları yapıp şok işlemini gerçekleştirebilirim.
Hocam peki pediatrik kaşıkları nasıl kullanabiliriz bu cihazda?
Bu cihazın pediatrik kaşıkları dışarıdan ekstra takılması gereken kaşıklar. Hemen yan ceplerinde mevcut. Üstüne geçirip pediatrik kaşıkları da kullanabiliriz.
Hocam peki anstabil bradikardilerde ilaçlı tedavilere cevap vermeyen hastalar için pedleri kullanmamız gerekebilir. Onları bu cihazda nasıl kullanırız? Kalp pili modu hakkında bilgi verir misiniz?
Hemen Pacer moduna geçmemiz gerekir. Pacer moduna geçtiğimizde menümüz hemen bir yeşil renge döndü ve bizim bu cihazı Pacer modunda kullanabilmemiz için de Pace takmamız gerekir. Onun için de kaşıkları buradan söküp şu üstte gördüğünüz pencereye Pace'imin ucunda bulunan kabloları takıp artık Pace'imi vücuda yapıştırıp uygun şekilde kullanabilirim.
Peki hocam soluk sonu karbondioksit ölçme gibi özellikleri olduğunu biliyoruz Schıller marka cihazımızın. Bunu nasıl kullanıyoruz?
Cihazımızın üzerinde şöyle bir aparat gelecektir. Böyle bir aparat gelecektir ve bu aparatı uygun şekilde takıp bir kısmı ventilatöre, diğer kısmı hastanın entübasyon tüpüne gelecek şekilde yerleştirilmelidir. Bu aparatı taktığınızda burada takmadan önce kırmızı bir led ışık göreceksiniz. Taktığınızda da yeşil bir led olarak görünür ve burada trase şeklinde takibi, şurada da end-tidal karbondioksit değerini görebilirsiniz.